Selam dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Dostlarım, bugün sizlerle beraber eğitim serimizin 3. videosunu çekiyoruz. Bugün sizlere likidite konseptini anlatacağım. Başlıkta da yazıyordur zaten. Likidite konsepti aslında bayağı geniş bir konsept. Yani ben burada sadece size likiditeyi basitçe anlatacağım. Şimdi bunun breaker içerisinde likidite alımı da var. Order block içerisinde likidite alımı da var. Likidite beklentisine göre işleme girmek de var. Yani daha gelecek. Ben sadece bu videoda basitçe likiditeyi anlatacağım sizlere. Yavaştan videoya geçelim. Kanka normalde böyle bir kanal olduğunda normal traderlar ne yapıyor? Yani buradan alıyor, buradan satıyor. Ya da buradan sat işlemi giriyor. Stopunu nereye koyuyor? Stopunu da hemen bunların üstüne koyuyor, yani şuralara. Fakat biz bu konsepti öğrendikten sonra buradan işleme girmeyeceğiz. Biz nereden işleme gireceğiz? Bir dakika, bunu iptal edelim. Biz hemen bunun arkasından bir geri dönüş ibaresi görürsek, yani şöyle bir olay <clears throat> görürsek, buradan OB'den veyahut da breaker'dan falan olaya dahil oluruz. Çünkü kankam insanlar burada long açıyor deli gibi ve stoplarını hemen bunların altına koyuyorlar. Burada long açıyor mesela. Stoplarını hemen bunların altına koyuyorlar ve market maker bunları patlatmak için şöyle bir hareket yapabilir ve biz buna likidite alımı diyoruz. Market önce gelir, altın likiditesini alır. Örnek veriyorum. İlk önce üstün likiditesini de alabilirdi. Ve bu üst tarafta biz böyle bir olay görüyorsak mesela bak buna da likidite beklentisi denir. Çünkü mesela altı aldı üst almadı değil mi? Sen bu üstü beklersin. Buradan da baba alırsın işlemini. O şekilde yani. Ve bu sadece kanal içerisinde olmaz. Düşen market yapısı ve yükselen market yapısı içerisinde de olur. Yani şöyle bir olay. Örnek veriyorum, bir market var, düşmüş, düzeltmesini yapmış, düşmüş, düzeltmesini yapmış, düşememiş. Burada takılıyor böyle. Burada ne oldu? 2 adet bizim swing high'ımız oluştu. Yani küçük şöyle. 2 adet tepe oluştu. 1, 2. Yani bu tepelerde aslında shortçulara fırsat doğdu. İnsanlar deli gibi short açtı bu tepelerde. Yani burada, burada. Market maker buradan aşağı salacaksa en azından birinin likiditesini almasını bekleriz. Veyahut da 2 işte. Hatta hiç doymazsa doyar ya. Hiç doymazsa yok zaten, buradan şurayı da diyecektim de orayı kırarsa zaten market farklı yöne kırılır yani. Market yapısı değişir o zaman. <laughs> Biz yani şu hareketi görmemiz lazım sağlıklı bir işleme giriyorsak. Burası da mesela bir breaker. Sen burayı çizersin. Buradaki mumu, şuradaki son mumu baz alırsın. Çekersin. Bu da aslında bir şu olay aslında bir breaker bölgesinde likidite alımı. Anladın mı? Bu da aynı olay. Bu da breaker bölgesinde likidite alımı. Ama likidite bu şekilde alınıyor yani. Mesela örnek veriyorum, yükselen bir market yapısı var. Geliyor, düzeltme yapıyor şöyle. Yükselemiyor bu sefer. Düşemiyor da ve sen buradan diyorsun ki buraya geldiğinde long alırım falan. Stopunu buraya koyuyorsun. Ya da herkes buraya koyuyor. Seninle beraber herkes buralara koyuyor. Ama market maker bunu yedirmemek için şöyle bir hareket yapar yani. Buradan gelir, likiditeyi sağladı ya, yeterli likiditeyi sağladıktan sonra ona devam eder. Senin bunu bilmen lazım. Şimdi video bu kadar yani, bu şeyler bu kadar. Ben şimdi size örneklere geçeceğim. Örneklerle anlatmaya. Bu kadar basit yani, likidite <laughs> alımı bitti yani. Likidite budur yani. Şimdi kanal içerisinde geçenlerde grupta yaptığım şöyle bir işlem vardı. Bunu örnek göstermek istiyorum kanal içerisinde likidite alımına. Şöyle bir kanal oluşumu var burada. Birinci bölgenin likiditesini almış mesela. Buradan yoluna devam ediyor. Ben şurasını kanalın orta bölgesi olarak gösterdim ve ilk TP'yi buraya yazdım. İkinci TP'miz de burasıydı. Bakalım devam ediyor şu an. Arpa Coin. Ve artık burayı es geçip şöyle bir olay da yapabiliriz. Ha, burası da bizim ikinci kanalımız olabilir. Burayı mı baz almam lazım? Şöyle yaparsam. Heh. Şöyle mi ya da? Her neyse. Şu daha sağlıklıdır diye düşünüyorum ben. Bunu boş verin. Mesela altın likiditesini almış. Biz şu an beklediğimiz olay yukarının likiditesini alması. Burada daha öncesinde bir mum daha var. Fakat bu mum burayı almak için çıktığı için ben artık burada bir likidite beklemem. Bu mumun likiditesini almasını beklemem yani. Benim için şu yeterlidir. Tabii buraya çıktıktan sonra bunu almış almamış beni ırgalamaz. İsterse şuradan ucundan dönsün yani. Ben demem ki buraya almamış.
Bu şekilde. Bitcoin'de görmüştüm bir tane. Bak. Fiyat geliyor. Mesela mis gibi yükselmiş burada. Düşüyor. Yükselmiş tekrar. Bir şeyler yapıyor falan. Burada bir swing high ve iki swing high oluştu. Fakat fiyat buradan direkt yükselmedi. Gördün mü kankam? 1, 2, en azından iki bölgeyi temizlemiş ve öyle yükselmiş. Ki şurası da muhtemelen bir order bloktu. 4 geniş zaman dilimini alırsam. Buradan da tepki alıp yükselmiş yani. Ne oldu? Nereye gitti ya? Heh. Bak. Yani burayı, şurayı çizecektim. Burası mıydı ora? Pardon, burası. Evet. Gördün mü? Bir OB. Şu şekilde. Büyük zaman diliminde. Farklı örneklere geçelim. Aslında fiyat her alanda likit alıyor. Mesela bak burada da bir likit alımı var. Burada senin bekleyeceğin fiyat şeyi çok aşırı olmamalı. Yani şu kadarlık bir likit alımından şöyle bir şey beklemezsin veya da şöyle bir düşüş beklemezsin. Ya burada küçük bir likidite alımı varsa, bir iğneyle gidip almışsa sen zaten bekleyeceğin yani bu max budur yani, budur yani. Bu aslında olay işini yapmış. Anladın mı? Fakat burada likiditeyi aldıktan sonra yani az buz likidite almamış zaten buradaki 1, 2, 2 bölgenin likiditesini almış ve boom. Yükselişi görüyorsun zaten. Bir tane burada örnek vermişim. Bu da aynı şekilde. Yani güzel bir yükseliş yapmış. Her zaman fark ettiyseniz bu türlü likiditeyi alırsa güzel yükseliyor. Ve bu da yine yükseliş yapmış coin. Normalde bütün traderlar geldi buradan long açtı ama şurada %20 PNL'leri falan var. Diyorlar ki o uçuyoruz kaçıyoruz. Ama market maker yedirir mi kankam? Hayır. Geldi buranın likiditesini aldı. Buranın likiditesini aldı. Arkasından cayır cayır yükseldi. Ve tepkisini nereden aldı? Burada küçük bir FVG boşluğu var. Buradan da tepki almış. FVG dersini de anlatacağım ilerleyen zamanlarda. Hatta FVG değil. Şuradan da tepki almış.
Nokta atışı ya. Sen diyecektin ki mesela ya buranın likiditesini, buraların likiditesini alımını bekleyerekten buraya emir atabilirdin. Almadan giderse de sağlık olsun derdin. Yani işine bakardın, önüne bakardın. Kesinlikle bak bir de şunu söyleyeyim, emir atardın dedim ya. Emir atıyorsan yakın stoplu koy kanka. Yani stopu yakın koy. Şöyle hızlıca bir tepki alacağını düşünüyorsan şuraya falan koy yani. Şöyle koy max. Yoksa aksi takdirde emir atmalık işlemler çok sağlıklı olmayabilir. Bu şekilde kankam likidite konsepti. Anlamadığım bir yer varsa videonun altına yaz. Zaten devamı da gelecektir. Daha fazla likidite alımı ile ilgili videolar gelecektir. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada Telegram kanalımıza, Discord sunucumuza, Discord'da her akşam yayındayız. Yani çoğunlukla yayındayız. Discord'u, Telegram'ı aşağı bırakırım. Onlara katılmayı unutmayın. Telegram kanalımızda trade ediyoruz her gün. Discord'da yayın açıyoruz. Farklı Twitter adresimi koyarım aşağı. Onu da takip etmeyi unutmayın. Videoya like atarsanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.